Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Walking Dead'in ikinci bölüm fragmanı ile ilgili sizlerle bu videoda konuşmak istiyorum. Yeni bir sahnede bir laboratuvardan çıkan modifiye edilmiş bir süper zombi diğer zombilerle birlikte Daryl'a saldırıyor. Dizide pek çok gerilim dolu an bizleri bekliyor. Ya aynı zamanda telefonda konuştuğu kişi Daryl'ın Rick'se veya Michonne'sa. Sizlerle bu videoda neler olup bittiğine dair beklentilerimizden bahsetmek istiyorum. Heyecan dolu bir fragmanımız mevcut. Hızlı bir şekilde neler olup bittiğine bakalım. Eğer ki kanalımda yeniyseniz abone olup bildirimleri açarak sizler de yayınlayacak olduğum bütün içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Öncelikle fragmanın ilk sahnesinden başlayalım. Daryl'ın daha önce hiç görmediğimiz bir sahnede dua ettiğini görüyoruz. Sözlerinde şüphe ve anlam arayışını hissediyoruz. Belki de doğaüstü olaylar arasında bir inanç arayışına girmiş olabilir. Laura'nın bir panzehir olabileceğini öne süren teoriler ışığında bu dizi Daryl'ın dönüşümünü de ele alabilir. Fragmanda Paris'te muhtemelen bir grup gençle birlikte olduğu bir sahne var. Yeni bir grubun lideri Paris'in yas tuttuğundan bahsediyor. Ayrıca kıyamet öncesi dünyadan haberdar olmayan gençlerin duygularını ve kayıplarını anma anları da görüyoruz. Daryl'ın yanında olan Isabel hiç sahip olmadığın bir şeyi özleyemezsin sözleriyle bu duyguyu yansıtıyor. Çocuklar hiç bilmedikleri bir dünya için nasıl yas tutabilir ki bence de mantıklı. Daha sonraki sahneler bir kraliçe tarafından yönetilen kıyamet sonrası Paris'i gösteriyor. Kıyamet öncesi Isabel'i tanıyan kraliçe ikisinin ortak geçmişi hakkında ipuçları veriyor. Bu dizi bu ilişkileri ve kıyamet sonrası Paris'teki yaşamı derinlemesine incelemeyi planlıyor. Paris'in hareketli gece hayatına dalan karakterimiz geçmişteki yaramazlık ve hırsızlık günlerini hatırlıyor. Bu şehrin manzarası yüksek binalarından etkileyici görüntüler sunuyor. Acaba hayatta kalanlar Eyfel Kulesi'nde mi yaşıyor yoksa başka bir yerde mi bilmiyoruz. Dışarıdan aldığı hasarlara rağmen bu ihtişamlı kule onlara ev sahipliği yapıyor olabilir. Fragman Daryl'ın Avrupa'ya gitmeden önceki etkileyici maceralarını anlatan bir bölüme geçiyor. Genel kanının aksine Daryl bir anda Walking Dead'in Commonwealth bölgesinden Avrupa'ya gitmedi. Seyirciyi dolu dolu keşiflerle ve sürprizlerle karşılaşmalarla bekleyen bir yolculuk var. Bu bölümde Daryl'ın Amerika'nın en kuzey eyaleti olan Maine'de olduğunu belirttiği ve Tales of the Walking Dead spin-off'una gönderme yaptığı sahneler öne çıkıyor. Gizemli PPP kartı ile yapılan bu bağlantı izleyiciyi kesinlikle meraklandırmış olmalı. Daryl'ın telefonla konuştuğu gizemli ses ise kesinlikle biz izleyicilerin en çok dikkatini çeken şey olmalı. Acaba bu kişi Rick olabilir mi sorusunu hemen aklımıza getirdi. Her ne kadar bu heyecan, bu ihtimal zor gözükse de Rick konuşmanın merkezinde belki de yer alıyor. Karşı tarafta Michonne, Commonwealth topluluğundan biri ya da belki de Carol olabilir, bilmiyoruz. Daryl'ın aktörüyle yapılan bir röportajda Avrupa'ya gitmeden önce Rick'e çok yaklaştığından bahsedilmişti. Birçok teori Daryl için doğrudan bir rotayı öngörüyordu ancak sonradan anlaşıldı ki Maine'ye varmadan önce Pennsylvania ve New York gibi eyaletleri dolanarak kuzeye ilerlemiş. Bu seri Daryl'ın rotasını nasıl belirlediği ve gizemli PPP ile olası bağlantılarına dair ipuçlarını aydınlatacak. Daryl'ın yolculuğu boyunca tanıdığı karakterlerle yeniden bir araya gelmesini bekleyebiliriz. Büyük ihtimalle Daryl Philadelphia'dan haber göndermiş ya da Ohio'daki üssüne ulaşmıştır. Bu bilgiler Rick'in yerini bulma konusundaki büyük bir ilerleme kaydettiğini işaret ediyor. Daryl'ın hareket kabiliyeti dikkate alındığında Maine'den Philadelphia'ya bir haftada ulaşması mantıklı geliyor. Fragman sadece Rick'in hikayesine değil, aynı zamanda Daryl'ın gemideki zamanına da odaklanıyor.
Daryl'ın elinde bir önceki bölümde gördüğümüz bir objeyi andıran ilginç bir nesne var. Ekranlara gelen zombi Walking Dead'de daha önce tanık olduklarımızdan çok farklı. Bu zombi muhtemelen Janet'ın baş düşmanının yönetimindeki bir laboratuvarda modifiye edilmiş. Bu yeni zombi türü saldırganlık ve doğaları itibariyle World War Z'deki zombilere benziyor olabilir. Gemide Daryl'ın kaçışı sırasında tetiklenen büyük bir patlama yaşanıyor. Fragman aynı zamanda küresel hakimiyet peşinde koşan son derece tehlikeli bir kötü karakteri tanıtıyor. Bu karakter Walking Dead evreninde şimdiye kadar gördüklerimizden daha hırslı olabilir. Belki de dünyayı ele geçirme hedefi olan bu kişi için kesinlikle bahsettiğimiz bu iddia basit olmamalı. Stratejisi, gelişmiş zombileri taşıma ve savaşta kullanma gibi unsurlar içeriyor olmalı. Emrindeki gemilerle ve büyük gücüyle gerçekten büyük bir tehdit oluşturacağı benziyor. Bazı sahneler evrimleşmiş zombilere ve olası laboratuvar hatalarına dikkat çekiyor. Bu sahneler kontrol edilemeyen zombilere yol açan deneyleri yansıtabilir. Büyük ihtimalle Janet ve Codron Daryl'dan intikam almayı kafasına koymuş bir şekilde karşımıza çıkacak. Daryl'ın başına bela olmasına birkaç sebebi var. İlki bir deneyi sabote ederek büyük bir felakete sebep olması. Diğeri ise Codron'un kardeşinin ölümünün intikamını almak istemesi. Daha sonra fragman bizi tekrar Paris'e götürüyor. İkonik yapılara ve yoğun karşılaşmalara vurgu yapılıyor. Artan tehditler ve tehlikeler olayın temposunu yükseltiyor ve izleyicinin merakını cezbetmek için yeni unsurlar ekleniyor. Laura'nın dua ritüeli ona zombilere karşı bir koruma sağlıyor gibi görünüyor. Bu biraz World War Z filmini hatırlatıyor. Önceki incelemelerde bu korumanın doğası üzerine tartışmalar olsa da bu korumanın kaynağı henüz net değil. Bunu da sebebini inanılmaz merak ediyorum. Sonraki sahnede Isabel'in bir grup insanı koruduğunu görüyoruz. Büyük ihtimalle Fransa'daki Mont Saint-Michel'e doğru yoldalar. Bu mekan Laura'nın ulaşmayı hedeflediği yer gibi duruyor. Mont Saint-Michel'in etkileyiciliği silüeti belirdiğinde bir ses buranın herkese yeni bir başlangıç ve bir amaç sunacağına dair umutlu mesajlar veriyor. Fragman Daryl'ın zorlu durumuyla başlıyor. Özellikle eğlence amacıyla değiştirilmiş zombilerle dolu bir savaş arenası içerisine sürükleniyor. Bu onunla gerçekleşen tehlikeli yakınlaşmaların kaderini ne yönde etkileyeceği konusunda merak uyandırıyor. Silah sesleri, belirsiz savaş sahneleri ve yeryüzünden fırlamış gibi duran yanık izleri taşıyan korkutucu bir zombiyle gerilim tırmanıyor. Isabel'in kararlı tutumuyla kıyamet sonrası ilk günlerdeki tehlikelere karşı koyduğunu gözlemliyoruz. Kaosun en yüksek seviyede olduğu bir anda bugün öleceksin diye bir ses duyuluyor. Ama tabii ki de Daryl sonunun burada gelmeyeceği konusunda kararlılığını dile getiriyor. Bu yeni süper zombiler yıkım amacıyla yaratılan üstün kuvvete sahip ve hızla donatılmış bir tehdit sunuyor. Önceki beklentiler savaşın heyecanını azaltmış olsa da bu savaşın soluk soluğa bir aksiyon vaadetini görebilirsiniz. Daryl'ın bu hikayesi özellikle de zombiler sayesinde başlangıçta büyük bir ilgi uyandırmıştı. Şimdi ise bu yaratıkların ortaya çıkış motivasyonları ve güçlü bir kadın karakterin rolüyle ilgili daha derin bir hikayeyle karşı karşıyayız. Daryl'ın Amerika'daki sahneleri sorulara neden oluyor. Acaba Carol ya da Michonne'la iletişim halinde mi ve Rick'in nerede olduğuna dair ipuçları neler? Daryl'ın Amerika'daki sahneleri özellikle bazı sorulara sebep olacak. Bunlardan birincisi acaba Carol ya da Michonne'la iletişim halinde mi? Bir diğeri ise Rick'in nerede olduğuna dair ipuçları var mı? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bölümle ilgili yakalayabildiğimiz bütün detaylar bu şekilde. Yayınlayacak olduğum yeni içerikler var ve bütün bunlardan haberdar olmak istiyorsanız sizler de kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.